Merhaba çocuklar, ben Ezgi Konucu Doğan. Şimdiki hikayenin adı Sadece Dene. Hepinize iyi dinlemeler. Bugün uzun zamandır cesaret edemediğin o şeyi yap. Tavşan Tony, ormandaki diğer tavşanlar gibi koşmak, havuç avına çıkmak, yer altında saklanmak istiyordu. Ama sanki tüm bunları yapmasını engelleyen bir şeyler vardı. Kimseyle arkadaş olamıyordu Tony. Koskoca ormanda tek başına dolaşmaktan da artık çok sıkılmıştı. Görünmediğinden emin olduğu anlarda sessizce bir ağacın gölgesine geçer ve birbiriyle harika vakit geçiren diğer tavşanları izlerdi. Daima el ele oyunlar oynayan, saatlerce havuç bulmaya çalışan ve sonunda en güzel havuçları bulan tavşanların bu eğlenceli halleri Tony'yi mutsuz ederdi ama o asla arkadaş olmaya cesaret edemez, adeta bir görünmez gibi davranırdı. O gün de yine ormanda sessizce yürüyordu Tony. Aklını kurcalayan sorular onu oldukça yormuştu. Nereden başlayacağını bilmiyordu. Akıl alabileceği kimse yoktu. Düşündü, düşündü, düşündü. Daha sonra kırmızı gövdeli, beyaz benekli, kocaman bir orman mantarının üzerine oturdu. Tam da o sırada bir ses geldi mantardan. "Hey! Canımı acıtıyorsun! Çabuk kalk üzerimden!" Tony sesi duyar duymaz kalktı ayağa. Mantar sanıp oturduğu şey aslında masallarda anlatılan, herkese görünmeyen, iyiler iyisi, temiz kalpli mantar çocuğun ta kendisiydi. Tony ne diyeceğini bilemedi. Gözlerini kocaman açmış mantar çocuğa bakıyor. Mantar çocuksa Tony'nin bu şaşkınlığı karşısında kahkaha atıyordu. "Şaşırdım biliyorum. Merhaba öncelikle. İsmim Mantar Çocuk. Sen de bugün bunca mantar arasından gelip benim üzerime oturduysan bunun mutlaka bir sebebi vardır diye düşünüyorum. Kimsin peki? Nedir seni tek başına bir halde düşünceli düşünceli mantar üstüne oturtan şey?" dedi. Tony ise şaşkın bir halde kekeleyerek Tony ben. Aslında ben hep yalnızım. Yani bugün özel değil," dedi. Mantar çocuk, "Şimdi anlaşıldı. Sen de pek çok canlı gibi arkadaş olmaktan çekiniyor ve bu yüzden de daima yalnız geziyorsun değil mi?" dedi. Tony daha da şaşırmış bir halde, Evet de nasıl anladın?" dedi. Mantar çocuk üzerindeki tozları temizledi önce. Daha sonra Tony'ye doğru eğildi. "Bu zamana kadar öyle çok aynı bakan göz gördüm ki yalnız ve mutsuz her canlıyı rahatlıkla ayırt edebilirim. Bugün de senin için çok özel bir gün Tony. Bugün bazı şeyleri duymaya ihtiyacın var," dedi. Tony ise mantar çocuğun neyden bahsettiğini tam anlamıyor ama merakla onu dinlemeye devam ediyordu. "Biliyor musun Tony? Bazı şeyler denemeden asla bilinmez. Sen de yalnızlığını nasıl çözeceğini bilemiyorsun çünkü asla denemedin," dedi mantar çocuk. Tony arkadaş olmak için cesaretini bir türlü toplayamadığını, konuşurken çoğu zaman sesinin titrediğini, aslında tüm tavşanlarla arkadaş olup havuç avına çıkmanın hayalini kurduğunu anlattı. "Tamam işte," dedi mantar çocuk. "Buldun çözümü."
Sadece dene Tony. Gidip onlarla konuşmayı, sessiz durmak yerine arkadaş olmayı ve aklını kurcalayan soruları serbest bırakmayı dene, diye devam etti. Tony bunu nasıl yapacağını tam bilmese de mantar çocuğun sözleri ona çok iyi gelmişti. Buna emindi. Her şey için teşekkür ederim, dedi ve sarıldı mantar çocuğa. Sonra da tavşanların olduğu yöne doğru koşmaya başladı. Ormanın içinde koşuyor, koşuyor ve bir yandan rüzgarın yüzüne çarpan hissi ona çok iyi geliyordu. Kafasındaki sorular yerini tek bir cümleye bıraktı. Sadece dene Tony, sadece dene. Bazen ilk adımı atmak, hayalini kurduğumuz şeyi denemek, kendi maceramızın peşinde gitmek oldukça zor olabilir ve bir sesin, bir kalbin bize dokunması gerekebilir. Tıpkı mantar çocuğun Tony'ye yaptığı gibi. Gün bugün siz de hayalini kurduğunuz o şeye ulaşmak için önce sadece deneyin. Çünkü denemeden asla bilemezsiniz. Bu arada Tony ne mi yaptı? Tüm cesaretini topladı, diğer tavşanların yanına gitti ve "Sizinle arkadaş olabilir miyim?" diye sordu. Bu onun için zordu ama denemenin ve sonunda cesaret etmenin hafifliği ona çok iyi geldi. Tüm tavşanlar da Tony'nin bu teklifine tabii diye cevap verdiler. Ve siz bu hikayeyi dinlerken Tony arkadaşlarıyla havuç avına çoktan çıktı bile.